Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Jump eğitim serimizin ikinci dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, birinci dersimizi hatırlarsınız. Birinci dersimizde bir giriş yapmıştık. E, boş bir veri tabanı açmıştık. Bu boş veri tabanında e, artık ikinci dersimizde kartlarımızı yavaş yavaş açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? İşte stok kartlarımızı, hizmet kartlarımızı, kasa, banka kartlarımızı e, bugün açacağız. Sonrasında da işlemler yapmaya yavaş yavaş başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu derse başlamadan önce e, şunun üzerinden bir geçmek istiyorum. Ön muhasebe ve genel muhasebenin farkını bilmeyenler için bir e, anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ön muhasebe aslında genel muhasebenin ilk adımıdır. Yani asıl iş aslında ön muhasebede olur. Yani ne olur? Fatura kesilir, alış faturalarıyla mallar alınır, tahsilatlar yapılır, ödemeler yapılır, e, siparişler takip edilir vesaire. Bunlar ön muhasebede yapılır. Yani işte satış, satın alma, finans, bunlar ön muhasebenin terimleridir. Genel muhasebede bu ön muhasebede yapılan işlemleri e, alır, e, götürür kendisi e, devletin istediği formatta derler, e, düzenler ve e, bunun sonucunda da ortaya bir done çıkar. Devlet bunu e, der ki sen bana işte şu tarihlerde beyannameni ver, şu tarihlerde defterleri ver, hazırla. İşte genel muhasebe bu işleri yapar. Genel muhasebede e, ki terimleri de e, şöyle bir e, hatırlayacak olursak, genel muhasebede işte mizandır, muavindir, bilançodur, gelir tablosudur, B A B S'dir, işte yevmiye defteri, kebir defteri, büyük defter, bunlar hep genel muhasebenin terimleridir arkadaşlar. Genel muhasebe aslında işin resmi boyutunun derlenip toparlanıp e, analizinin çıkarıldığı yerdir. E, devletle birebir ilişkisi olan e, yerdir aslında burası. Bunu zaten e, yetkili mali müşavirler ya da işte muhasebeciler bunları yaparlar. Çünkü bilgi gerektirir. Ama ön muhasebede böyle bir e, derin bir bilgiye gerek yoktur arkadaşlar. Bu farkı e, anlattıktan sonra şimdi isterseniz vakit kaybetmeden kartlarımızı açmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi biz hatırlarsanız ilk dersimizde e, bir bilgisayar firmasıymış gibi firmamızı açmıştık e, ve ürünlerimizi de ona göre açalım istiyorum. E, açarken de şöyle yapacağım. Birer ikişer tane kart açacağız hep beraber. Sonrasındaki e, derslerimizde de bunlarla ilgili hareketler yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak stoktan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar stok kart açarken e, geçen dersimizde de anlatmıştım. Şöyle açarak işte stok kartlar, stok tanıtım kartı diye böyle ağaç şeklinde açılıyordu. Biz bunları istersek kısa yol alabiliyorduk. Üzerine gelip hızlı erişim çubuğunu ekle diyerek şuraya atıyordu. Şimdi mesela ilk kartımızı açalım. Stok kartımızı açalım. Şimdi arkadaşlar e, biz bir bilgisayar firmasıyız. Ona uygun ürünler açalım. Mesela ne diyelim? İşte e, bu arada kodları da anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu kodlar e, herkes farklı farklı kod yapısını kullanmak istiyor. Yani şimdi bu e, bana göre çok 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 önemli değil ama bazen bazı firmalar e, ürünlerin özel kodları oluyor. Yani burada kodda e, atıyorum yüz otuz beş S B diyor. Onun ne olduğunu biliyor. Ama yani böyle bir yapı yoksa, koddan tanıma gibi bir durum yoksa zaten programın içerisinde ürünleri ararken bulurken e, isimden arama var zaten. Dolayısıyla bu kod çok e, üstünde duracağımız bir şey değil şu anda. Sadece bazı sektörler için ortak bazı kodlar var. Orada önemli. Ama burada e, biz üstünde durmayalım onun. Daha sonraki derslerde, ileriki e, düzey derslerde bunun üzerinden geçeriz. Şimdi mesela biz e, bilgisayar firmasıydık. Ne yapacağız? Diyelim ki sıfır sıfır bir diyorum koduna. Hiç önemli değil dediğim gibi. İstersen A sıfır sıfır bir de önemli değil. Şimdi sıfır sıfır bir. Mesela ne diyelim? Mouse olsun bir tane. Bizim sattığımız ürünlerden bir tanesi mouse olsun arkadaşlar. Şimdi stok e, kartlarında ve diğer kartlarda olmazsa olmazımız var arkadaşlar. Olmazsa olmaz nelerdir? Mesela bir stok kartı açarken yapmamız gereken mutlaka kodunu vereceğiz. İsmini yazacağız. E, bu bir stok olduğu için birimini yazacağız. Birimleri mutlaka olacak. Adet midir, kilo mudur, koli midir? Bunları belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de vergilerini tanımlayacağız. Şimdi bunların hepsini yapacağız zaten. Merak etmeyin. Şimdi e, mesela mouse için devam ediyorum. Diyorum ki ben sıfır sıfır bir mouse'um. Şurada stok tanıtım kartları sekmesinde bakın burada vergilerin olduğu bir yer var. Eğer farklı bir vergi ise buradan vergisini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bizimki on sekiz olsun. Bu kalsın. Şimdi ne demiştim? Kod, isim, vergi ve birim. Birimine geliyorum arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Buraya dikkat edelim. Şimdi benim bu satmış olduğum mouse'u hangi birimden satıyorum? Yani adetle mi, koliyle mi? Bunları seçiyorum. Mesela diyorum ki ben benim birinci birimim adet. Ben bunu adet olarak satıyorum. Ha bazen şu olabiliyor. Diyor ki ben bunu adetle satabiliyorum, koliyle satabiliyorum. Şimdi ikinci birimini de girebiliyoruz arkadaşlar. İkinci birimini nereden giriyoruz? Şuradan birimler kısmına. Şuradan aslında şu köşelerde bütün birimler var arkadaşlar. Buradan birimini seçebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki koli olsun. Ben mouse'u hem adet şeklinde hem de koli şeklinde satabiliyorum. Ama burada bir nüans var. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Katsayı diye bir şey var. Bakın burada şunu yapıyoruz. Diyoruz ki şurada köşedeki üç noktaya basıyoruz. Bakın bastığım zaman şöyle aşağı doğru çekeyim. Diyor ki bir kolide kaç adet vardır diyor. Sen koli satacaksın ama diyor bir kolinde kaç tane var? Bunu bana belirt diyor ki çıkarken ona göre ben hesaplayayım. Ben de diyorum ki bir kolide on tane var.
Enter yapıyorum. Bunu bu şekliyle ekranıma alıyor. Şimdi arkadaşlar stok tanıtım kartında başka önemli olacak şeyler var mı? Şimdi çok detay var arkadaşlar. Zaten menüleri açtığımızda e, kafanızı karıştırmamak için onlara girmiyorum. Çok detay var ama biz şu anda olmazsa olmazlarımızı yapıyoruz. Yani basit anlamda bir e, önce bir aşamaya gelelim. Ondan sonra detaylara gireceğiz. Ama şu anda bunlar yeterli. Belki bir de şunu yapabiliriz. Satış fiyatını girebiliriz. Bu bile zorunlu değil ama satış fiyatını, yani ben sıfır sıfır bir mouse diye bir e, stok kartı açıyorum. Bunun fiyatının da ne olmasını e, istiyoruz. Buradan şuradan artıya basarak ekleyebiliriz. Mesela bunun için isterseniz yapalım. Mesela ben mouse'u diyorum ki şöyle geliyorum. on liradan satıyorum diyorum. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hazır gelmişken bunu da yapalım. İkinci, e, şey, ikinci satıra gelmek için şurada bir artıya daha basıyorum. Diyorum ki ben bunu eğer koli olarak satarsam, koli olarak satarsam geliyorum şöyle. Normalde kaç tane vardı bir kolide? on tane vardı. Koli olarak sattığımda da ben bunu doksan liradan satarım. Hani böyle bir yüzde onluk bir iskonto ile satıyormuşum gibi düşünün. Ee, iki tane birim girdim yani ben. Şimdi bunu başka yapacağım bir şey yoksa, başka yapacağım bir şey yok zaten şu anda. Bizim hani çok detaya girmek istemediğim için yok. Ee, aşağıdan sakla diyerek bu kartımı saklıyorum arkadaşlar. Evet, kaydedebilirsin dedi. Ee, ikinci stok kartımızı da açalım. Bir tane daha stok kartı açalım. Ee, farklarını e, daha sonra göreceğiz zaten. Şimdi bunu açarken biraz farklı açalım. Buna dediğim ki sıfır sıfır iki diyelim. Bu da klavye olsun. Klavye satıyoruz diyelim ki. Bunda farklı olarak şunu yapalım. Stok tanıtım kartına girelim. Bunun vergisini yüzde sekiz yapalım. sekiz yapalım. Şurayı kapattım. Birimlerine yine gelelim. Bunda da birimine girelim. Bunun birimi de adet olsun sadece. Başka ikinci birimi olmasın bunun. Ve bunun satış fiyatını da girmeyelim. Bunda fiyat olmasın. Farkları daha sonra görmek için. Ee, şimdi bunu da bu şekilde saklayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim iki tane açmış olduğumuz stoğumuz var. Henüz herhangi bir hareketi yok. Klavye ve mouse. Şimdi stok kartlarının açılışı bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu işletme mouse alıp satan bir işletme olduğunu söylemiştik ama varsayalım hizmet de yapıyor olsun. Yani e, hizmet tanıtım kartını da açalım. Diyelim ki bu e, bilgisayar firması aynı zamanda bilgisayar tamir bakım onarım yapıyor, servis yapıyor. Bunun kartını da açalım. Hizmet tanıtım kartı çok daha kolay. E, çok detay yok. İşte mesela bunda da yine sıfır sıfır bir de diyebiliriz. Buradaki sıfır sıfır bir ile stoktaki sıfır sıfır bir karışmaz arkadaşlar. Bunlar farklı tabloda tutuluyor. Bunu söyleyeyim. Ama istersen hizmetin başına H deyip H sıfır sıfır bir diye de açabilirsiniz. Burada bir e, zorunlu bir şey yok açıkçası. Şimdi mesela diyelim ki bu hizmetimiz ne olsun bizim? E, bilgisayar bakım onarım olsun. Bilgisayar Bakım onarım olsun arkadaşlar. Şimdi e, burada yine bir iki alan var ama bu arkadaşlar bizim için e, dolduracağımız alanlar değil şimdilik. Sadece vergi kısmı önemli burada. E, onun dışında bu parametreler vesaire bunlar e, şu anda bizim gireceğimiz alanlar değil. Burada sadece kodunu, ismini ve vergisini yapmamız bizim için yeterli arkadaşlar. Burada e, çok önemli bir şey e, var arkadaşlar. Çok karıştırılan bir şey. Bunu dikkatle dinlemenizi istiyorum. Şimdi bir e, firma bir yere hizmet yapıyorsa e, bu bizim için hizmet ama karşı taraf için bir masraf oluyor arkadaşlar. Bunu bazen karıştırıyorlar. Yani hizmeti veren biziz. Biz hizmet faturası keseriz. Ama bizim kesmiş olduğumuz hizmet faturasını karşı taraf e, verilerine masraf olarak girer. Bizim verdiğimiz hizmet ama karşı taraf bizden hizmet aldığı için o onun için bir masraf oluyor arkadaşlar. Bu ayrımı e, karıştıranlar çok oluyor. Bunu da üstünden bir geçmiş olalım arkadaşlar. Bunu saklıyorum. Evet, kaydedebilirsin. Bir tane de hizmetimiz oldu şimdi. Fatura keserken vesaire bunlardan da yararlanacağız. Şimdi burayı da kapattım arkadaşlar. Sıradaki işlemimiz e, masraf olsun. Bu da bizim yapacağımız masraflar için açacağımız kart. Ne olacak mesela, biz nasıl bir masraf yapabiliriz? Bunlarla ilgili kart açacağız arkadaşlar. Bunun da açılışı çok basit. Burada da yine e, sıfır sıfır birde diyebiliriz. İşte M koyup M sıfır sıfır birde diyebiliriz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Mesela bizim nasıl masrafımız olabilir bu işletmede? İşte kargo giderlerimiz olabilir değil mi? Kargo gideri olabilir. E, K D V'leri standart on sekizdir zaten. Sakla diyorum. İkinci olarak işte M sıfır sıfır iki diyeyim. Başka nasıl bir giderimiz olabilir? İşte kırtasiye giderimiz olsun. Kırtasiye gideri olabilir. Şimdi iki tane de giderimiz olmuş oldu. Sakla dedim. Buradan yine köşedeki soru işaretlerine basarak bunları görüyoruz arkadaşlar. Evet, ne yaptık? Stok açtık. Hizmet açtık. Masraf açtık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. En önemli kartlardan bir tanesi olan cari hesap açmaya. Şimdi cari hesap kısmı, dikkat ederseniz satın almanın da altında cari hesap tanıtım kartı var. Satışın da altında cari hesap tanıtımı kartı var. İkisi de aslında aynı yerdir arkadaşlar. Çünkü satıcı da e, alıcı da bizim için bir caridir arkadaşlar. Buraya e, çok dikkat etmenizi istiyorum. Burada çünkü bazı e, farklılıklar, e, özellikler var. Şimdi arkadaşlar yine e, bir sürü menü var. Bunların hepsini dediğim gibi doldurmayacağız ama burada da yine olmazsa olmazımız var arkadaşlar. Bunları tek tek anlatacağım. Şimdi e, kod kısmı her zamanki gibi sıfır sıfır bir diyeyim. Önemli değil arkadaşlar.
Şimdi soyadı ve adı diyor dikkat ederseniz. Şimdi şahıs firmalarında arkadaşlar buraya iki alanda doldurmamız gerekiyor. İşte atıyorum Selçuk Aydın'sa yukarıya Aydın, aşağıya Selçuk. Ama şirketlerde direkt e, ünvanı birinci sıradan yazabiliyorsunuz. Sığmazsa eğer ikinci satıra devam edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapalım? Bizim önce bir isterseniz bir e, satıcı girelim. Malı aldığımız firmalardan bir tanesini girelim. Örneğin işte ne diyelim? Arena Bilgisayar reklamını da yapalım. A Ş. Şimdi bu bizim malı aldığımız bir yer olsun. Satıcımız olsun. Ee, cari kart açarken olmazsa olmazımız arkadaşlar firmanın kaşe bilgilerini girmemiz gerekiyor. Kaşe bilgilerinde ne var? İşte ünvanı, vergi dairesi, vergi numarası, işte adresi, e, telefonu vesaire bunlar girilmesi gerekiyor. Bunlar bizim olmazsa olmazımız. Bunları mutlaka girmemiz gerekiyor. Bunlar hem fatura keserken faturada çıkacak şeyler hem de bilgilerinin bizde olması gerekiyor zaten. Daha sonraki işlemlerde de lazım olacak arkadaşlar. Şimdi vergi dairesi, vergi numarası kısmı. Burada vergi dairesini yazalım. Vergi dairesi adı. Şu an tamamen atıyorum arkadaşlar. İşte Adana. Vergi numarası da şöyle bir numara olduğunu varsayalım. Şimdi açarken aşağıda diğer sekmelere bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi cari hesap tanıtım kartını açarken ne demiştik? Kaşe bilgileri önemli demiştik. Şu anda biz zaten vergi dairesini, vergi numarasını, ünvanını vesaire yazdık. Geriye ne kaldı? Adres kaldı aslında. Adres kısmında yine bakın hep şu köşede bir artı vardır. Boş alan hep artıyla ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi adresini buraya uzunca yazıyoruz. İşte Adana, e, şu an tamamen atıyorum arkadaşlar. Böyle adresini il, ilçe dolduracak şekilde yazıyoruz. Sonra e, eğer bu carinin ikinci bir adresi varsa onu da yazabiliriz arkadaşlar. Bunu niye ikinci adresi yazabiliyoruz, yazmak istiyoruz? Çünkü bazen şu oluyor. Fatura keserken e, şöyle oluyor ki bana diyor irsaliyeyi şu adresime gönder, faturayı bu adresime gönder. Dolayısıyla burada iki adres olmalı ki biz o ayrımı daha sonra yapabilelim arkadaşlar. E, isterseniz buraya ikinci adresi girebiliyorsunuz. Şimdi biz adresi bir tane girdik. Devam ediyoruz. Şimdi burada e, cari hesap tanıtım kartının içerisinde birçok detay var. E, yani bunların hepsini doldurmamız zaten şu anda mümkün değil. Zaten ihtiyaç da yok. Ama şunu söyleyeyim, sadece bir özet geçeyim. Burada neler var arkadaşlar? Şimdi mesela e, bir cari e, ile çalışırken e, vadeli çalışıyor olabiliriz. İşte otuz gün vadeli, altmış gün vadeli, doksan gün vadeli çalışıyor olabiliriz. Bunları kartların içerisinde bunlarla ilgili yerler var. Buraya yazıp e, sabit hale getirebiliyoruz. Biz buna fatura kestiğimiz zaman ya da fatura aldığımız zaman otomatik olarak faturada o girmiş olduğumuz vade atacak arkadaşlar.
Ya da işte atıyorum bizim bir fiyat listemiz var diyelim ki. Fiyat listemizi biz bu carinin e, detaylar sekmesinde seçersek, biz bu fiyat listesiyle bu kişiyle çalışıyoruz dersek e, o fiyat listesine göre e, bizi yönlendirecek. Ama şu anda o detaylara girmiyorum. Onlar daha sonraki e, detaylı eğitimlerde zaten üzerinde duracağımız şeyler arkadaşlar. Şimdilik kafanızı hiç bunlarla bulandırmayayım. Dediğim gibi sadece kaşe bilgilerini girip e, bu kartı saklayacağız arkadaşlar. Sakla diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bir carimizi açalım arkadaşlar. İkinci carimizde e, ne diyelim? sıfır sıfır iki diyelim. İkinci cari, carimizin ismi işte Mata A Ş olsun arkadaşlar. Tamamen atıyorum. Vergi dairesi Ümraniye olsun. Vergi numarası şöyle bir vergi numarası olsun. Ee, yine başka detay girmiyorum. Sadece adres kısmı burada girilip saklanacak. Şimdi ikinci bir e, carimiz de bu olsun arkadaşlar. Sakla diyorum. Evet, kaydedebilirsin. E, vergi kimlik numarası boş, devam etmek istiyor musunuz? Bakın vergisini yazmadığım için hayır deyip şuraya vergisini de yazıyorum. Sonra sakla diyorum. Evet, kaydedebilirsin. Şimdi kaydetti. Şimdi arkadaşlar şuradan bakıyorum. İki tane bizim neyimiz var? Carimiz var. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi carilerimizi de açtıktan sonra e, şimdi bankalarımızı açalım arkadaşlar. Bu arada aklıma gelmişken şu söyleyeyim. E, bu ağaç dalı gibi bunlar açılıyor. Bunları eski haline almak için F beş tuşuna bastığımızda ilk halini alıyor. F beş. Şimdi ne yapıyoruz? Sırada açacağımız kartlardan finansın altında banka ve kasa kartlarını açacağız. Şimdi bankamızı açalım arkadaşlar. Biz hangi bankayla çalışıyorsak onların boş hallerini açacağız. Diyorum ki sıfır sıfır bir. Şöyle geliyorum. Bankanın adı Akbank. İşte şubesi Şişli. Hesap cinsi vadeli vadesiz, burada seçenekler var. Bunu seçiyoruz. Burada bu arada bütün bankaların, Türkiye'deki bütün bankaların listesi var aslında. Şube şube kodlarıyla var. Ama buraya girip de aramak yerine e, direkt e, yazmak e, daha kolay geliyor bana. Burada da yine banka ile ilgili detaylar e, var ama e, şu anda bizi ilgilendiren bir detay yok, yok açıkçası. Kafanızı bulandırmıyorum. Bir tane banka açtım. Sakla diyorum. Aynı mantığı kullanarak ikincisini de açıyorum arkadaşlar. Bir de ne olsun? Garanti. Yine şubesini istersem yazıyorum.
Hani bu farklı bir il yazalım. Hadi Kars olsun. Ee, ikinci bankamı da açıyorum arkadaşlar. Aşağıdan sakla diyerek saklıyorum. Bu arada arkadaşlar yine şöyle bir e, yer göstereyim size. Bakın burada kullandığımız tuşların listesini görebileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Burada hangi tuşun ne işe yaradığını burada gösteriyor arkadaşlar. Ama zaten yeri geldiğinde bunları biz size söyleyeceğiz. E, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? İki tane de banka açtık. Garanti ve e, Akbank. İki tane bankamızı açtık arkadaşlar. E, şimdi son olarak bir de kasamızı açacağız. E, bu da çok önemli arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. E, kasa tanıtım kartında kasalarımızı tanıtacağız. Yani diyeceğiz ki benim bir nakit kasam var, bir çek kasam var. İşte bir e, kullanıyorsam eğer dolar kasası, euro kasası gibi kasalarım var. Şimdi burada zaten kasanın tiplerinin olduğu bir sekme var. Buradan seçiyorum. Diyorum ki ben mesela benim kasam yine sıfır sıfır bir diyebilirim, sıfır sıfır iki diyebilirim. Hiç önemli değil. Bunlar çünkü genel muhasebe olmadığı için e, yani illa e, tek düzen hesap planının kodlarını da açmak gibi bir zorunluluğumuz yok. E, tek düzen hesap planında daha sonra geliriz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki benim sıfır sıfır bir kasa açıyorum. Nakit kasası diyorum. İsmi ne olsun? İsmi de ben de nakit kasası diyeyim. Nakit kasası. Şimdi bunu aşağıdan sakla diyerek saklıyorum. Başka nasıl bir kasam var? Ben çek alıp veriyorsam bir de çek kasası açmam gerekiyor. Çek kasası diyorum. Buna da sıfır sıfır iki diyeyim. Çek kasası. Kasası. Sakla diyorum. Eğer senet işleriyle uğraşıyorsam senet kasası gibi kasaları çoğaltabiliyorum. Şimdilik iki tane olması yeterli. Ee, sonrasında da açabiliyoruz arkadaşlar. Zaten bu açmış olduğumuz kartlar e, bütün hepsi için geçerli. E, işlem yaparken de açabileceğimiz şeyler. Ama baştan e, nasıl açıldığını göstermek adına bunlara girdik. Şimdi biz stoğumuzu açtık. E, hizmet kartımızı, masraf kartımızı, cari kartımızı, kasa ve banka kartlarımızı açtık arkadaşlar. Şu anda biz e, işlemler yapabilmek için gerekli olan kartlarımız şu anda hazır. Bir sonraki dersimizde bunlara gireceğiz arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.